O zaman dans, renk.
Oo, tamam bir şey söyleyeceğim. Ben şuraya geçiyorum tatlım. Seni izliyorum. Hatta çekeyim ben seni videoyu.
Bana bak fena yaparım ha. Oyna dedim. Hadi ya, hadi kız ne olur Allah aşkına ya. Ha? Hadi hadi, hadi beraber.
İyi hadi başla.
You know who we are. We're Şazi Fadi. Kokla.
Ne?
Oo. Başla. Aç.
Açayım.
Hisset.
Hissediyorum.
Halaya bağla.
Halay mı? Nereden buluyorsun kızım bunları?
Balık tut.
Balık.
Oo, salla.
Salladım.
Çek. Kalk. Bacaklar.
Ay çok iyi geldi be.
Koş. Koş.
Ulan kapı çalmayın, ruhunuz duymaz. Çekilin bakayım, kapatın şu müziği, kapatın. Uy, kapatın da kapatın. Uy, uy. Hoş geldin Piro.
Haydi. Yadigar abla kim bu ya?
Uy, ha bu uşak, siz düğünde tanışmadınız mı?
Yo.
Ha bu uşak Meryem yengemin o, yani o tam değil ama oğlu evet.
Aa, öyle mi ya? Men. Şazimen.
Evet, Ment.
Memnun oldum.
Ben de öyle oldum.
Ah ben de seni bekliyordum bir an.
Hazırsanız çıkalım hemen.
Tamam, çıkalım hemen.
Şazi sana demiyor.
Ha.
Hayır. Selametle.
İyi günler.
Oldu.
Hakikaten bize özel bir gün ya.
Elif Su gel benimle. Haydi işimize gücümüze.
Tamam.
Allah! Geç kaldım ha!
Nereye? Kızım ne?